RUŞEN ÇAKIR, 14 Ekim 2025, MEDYASCOPE.TV. Milliyetçi partiler birleşir mi? İYİ Parti, Zafer Partisi ve Anahtar Partisi arasında bir ittifak ya da birleşme olur mu? Siyasi kulislerde yoğun olarak konuşulan bu olasılığı RUŞEN ÇAKIR yorumladı. Türkiye siyasetinde İYİ Parti, Zafer Partisi ve Anahtar Parti gibi milliyetçi partilerin birleşme olasılığı tartışılmaya başlandı. Bu durumun uzun süre tartışılması öngörülüyor. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu ve Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Milliyetçi Kongre Derneği'nin kongresine katıldı. Özdağ, Bahçeli ile Öcalan yan yana iken biz niye yan yana duramıyoruz diye sordu. Bu sözlere yeşil ışık yakan Müsavat Dervişoğlu, Ümit Hoca konuşmasını bitirirken yine yapacağını yaptı. Biz zaten hiç ayrılmadık, biriz, beraberiz. Araya görüş farklılıklarından kaynaklı problemler de hiç girmedi. Yoldan, yöntemden kaynaklı bir takım sorunlar yaşadığımız söylenebilir ama bu asla bir daha bir araya gelmeyiz sonucunu doğurmaz, dedi. RUŞEN ÇAKIR, Zafer Partisi ve Anahtar Parti'nin İYİ Parti'den ayrılarak kurulduğunu, İYİ Parti'nin de MHP'den koparak ortaya çıktığını hatırlattı. Bir birleşme söz konusu çünkü bu üç partinin kamuoyu araştırmalarında değişik oy oranları görünüyor. Ama benim gördüğüm kadarıyla hiçbirisi tek başına barajı aşamıyor. Buna içlerinden kırılanlar olabilir ama benim gördüklerim böyle diye konuştu. Çakır'a göre bu üç milliyetçi parti birleşirse mevcut oylarının toplamından daha fazlasını alarak %10'un üzerine çıkabilir ve daha çekici bir siyasi oluşum haline gelebilir. RUŞEN ÇAKIR, Türkiye'de devam eden yeni çözüm sürecini de hatırlatarak bu süreç bir yılı aştı ve Türkiye'de kendilerini Türk milliyetçiliğiyle tarif eden siyasetçiler için çok kritik bir olay, bir kırılma noktası, dedi. Çakır şöyle devam etti. Ve burada güç birleştirme arayışına girmeleri çok anlaşılır bir şey. Peki nasıl birleşirler? İlk akla gelen, belki de tek akla gelecek olan İYİ Parti'de birleşmektir. Çünkü İYİ Parti'nin mecliste grubu var ve hazine yardımı alıyor. Yani kendini test edip diyelim ki Zafer Partisi'ne ya da Anahtar Partisi'ne katılması halinde bütün bu şeyler zora girebilir. Bu anlamıyla zaten Zafer ve Anahtar Parti de İYİ Parti'den çıktığı için tekrar bir anlamda yuvaya dönmeleri söz konusu olabilir. Bir de her iki liderin de ayrıldığı dönemdeki başkan Meral Akşener artık İYİ Parti'de değil. Müsavat Dervişoğlu'yla pekala bu olayı tekrar kotarabilirler ama hiç de o kadar kolay olacağa benzemiyor. RUŞEN ÇAKIR.